Yassıhöyük çalışmalarında bizim için en heyecan verici bulguları prehistorik dönem tabakaları oluşturdu. Aslında höyüğün görece yüksek bir yerinde, hiç beklemediğimiz bir noktasında, Geç Demir Çağı yapılarının hemen altında prehistorik dönem tabakalarını tespit ettik. Aslında bu arkadaki büyük yapılar Geç Demir Çağı'da buraya teras şeklinde yapılmış bir yapı ve bu yapı alttaki bütün tabakaları milattan önce dördüncü bin yılına kadar sıyırıp atmış. Ee, yaklaşık dokuz tane mezar tespit ettik ve son derece bilimsel anlamda kıymetli veriler açığa çıkartıldı. Ee, bunlar içerisinde en e, önemlileri bilinçli kafatası şekillendirmesi adını verdiğimiz bir tür deformasyon. Bir çömlek mezar içerisinde açığa çıktı. Yaklaşık on on iki yaşlarında bir çocuğa ait bir e, iskelet ve e, olasılıkla seçilmiş özel bir birey olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, mezarı da diğer mezarlardan farklı olduğu gibi işte takılar, boncuk, kemikten yapılmış takılar gibi objelerle daha zengin, görece zengin bir e, mezardı ve tek bir bulgu olarak karşımıza çıktı. Olasılıkla seçilmiş özel bir kişinin toplum içerisinde yerinin fark edilmesi, diğerlerinden ayrılması için yapılmış bir uygulama. Bu tabaka dördüncü bin yıl tabakası, ee, yine taştan e, yapılmış, işte dudaklara takılan labret adını verdiğimiz dudak süsleri ve çok zengin e, taş boncuklarla tespit edildi. Özellikle bu mezarlardan bir tanesi dağılmış bir bebek mezarından e, açığa çıkan bir kolye. Bizim için çok görsel anlamda da güzel bir bulgu. Yaklaşık sekiz yüz yirmi tane taş boncuğun böyle iğneye geçmeyecek büyüklükte hazırlanıp delindikten sonra mezara koyulduğunu tespit ettik. Onların hemen altında da, mezar buluntularının hemen altında da milattan önce altı bin yılına tarihlenen bir mimari tabaka tespit ettik. Bu dönem geç Neolitik ya da erken Kalkolitik olarak adlandırılabiliyor ama da bizimki geç Neolitik olarak tanımlıyoruz.
Bu ata kültü ya da ölü kültüyle bağlantılı bir uygulama. Ee, bireyin kafası alınıp e, yaşanılan tabanın altına gömülmüş. E, bu kafatası üzerinde de özellikle derinin yüzden sıyrılması esnasında e, geride bıraktığı, kesici aletin bıraktığı çizi izlerini görebiliyoruz.